Paralel park yapacağımız zaman öncelikle sağ sinyal ile paralel parka yanaşıyoruz. Arabamızı yerde bulunan şerit çizgisinin yanına iyice hizalıyoruz. Aynamızı sağ arka lastiklerin bastığı yeri görecek şekilde iyice sağ aynamızı indiriyoruz. Sonrasında aynı şekilde sol aynamızı arka lastiklerin bastığı yeri görecek şekilde iyice indiriyoruz. Geri vitesi alıp sağ arka lastiğimizi ikinci çizgiye basıncaya kadar geliyoruz. Yani yerde bulunan ızgaralı ikinci çizgiye basınca geliyoruz. Ve duruyoruz. Direksiyonumuzu burada tam sağa çeviriyoruz. Sol arka lastiğimiz şerit çizgisine oturuncaya kadar iyice gelip sonrasında duruyoruz. Okların gösterdiği gibi çizgiye geldi ve durduk. Bu şekilde. Sonrasında direksiyonumuzu tam sola kırıyoruz. Daha sonra sağ aynadan araba ile kaldırımı paralel görünceye kadar iyice geriye doğru geliyoruz. Burada sarı çizgiye iki tekerleğimiz gelince duruyoruz ve parkımız tamamlanmış oluyor. Sonrasında direksiyonumuzu burada 1,5 tur tam sola kırarak çıkış sinyalimizi, yani sol sinyalimizi vererek çıkış işlemini tamamlıyoruz.
Ve sağda bulunan dubaya çarpmadan dikkatli bir şekilde çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Dubayı geçtikten sonra direksiyonumuzu toparlayarak çıkışımızı sağlamış oluyoruz. Sonrasında tekrar çıkmak için sol sinyal veriyoruz ve ilerliyoruz. Paralel parkımız bu şekilde arkadaşlar. Videoların devamı için beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden sizlere başarılar dilerim.